Bu videomuzda Zecurion yeni nesil DLP'de uygulama kontrolü nasıl yapılır onu göstereceğiz. Zecurion DLP arayüzünde DLP sekmesinin en altında bulunan Policies bölümüne geliyoruz. Burada Applications Control tarafında daha önce oluşturmuş olduğumuz policy'leri görme imkanımız mevcut. Yeni bir policy oluşturmak istiyorsak da buradan artıya bastığımız zaman yeni bir policy ekranı gelecektir. Burada policy'nin ismini değiştirme imkanımız buradan mevcut. Burayı değiştirdikten sonra Policy Enable tarafını aktif etmemiz gerekecektir. Daha sonrasında Applications altında hangi uygulamaları burada kontrol edebiliyoruz, onlara bakalım. Burada kategori bazında uygulamaları kontrol edebiliyoruz. Browser tarafındaki uygulamaları, Games tarafındaki uygulamaları, Graphic Editors tarafındaki uygulamaları veya Media Player, Messengers, Office Applications tarafındaki uygulamaları yine burada kategori bazında kontrol edebiliyoruz. Buradaki ayarlamaları yine bu Applications bölümüne tıkladığımızda burada uygulama kategorilerini görme imkanımız mevcut. Örnek açısından browser tarafındaki uygulamalarımıza bir göz atalım. Burada Chrome, Edge, işte Opera, Yandex Browser gibi uygulamalar yüklemiş bu kategorimizde. İstersek buradan bu uygulamaları kaldırabiliriz. İstersek de yenisini buraya ekleme imkanımız yine mevcut. Buradan Add Category dediğimiz zaman kendimiz özel bir kategoride oluşturabiliriz uygulamaların bulunduğu. Burada bu değişiklikleri yapabildiğimizi gördükten sonra Policy tarafına geri dönelim. Daha sonra Operations tarafında, Access tarafında işte yasaklı mı olsun, izinli mi olsun veya Access Control List mi olsun gibisinden burada Access belirleyebiliyoruz. Daha sonrasında Create Incidents deyip burada bir kritiklik seviyesi belirtebiliyoruz. İşte düşük mü olsun, orta mı olsun, yüksek mi olsun gibisinden. Veya burada loglama işlemini de yaptırabiliriz. Bu olay gerçekleştiği zaman işte database'e göndersin veya syslog'umuz varsa syslog tarafına da buradan gönderebilme imkanımız mevcut. İşte mesaj göndersin dediğimizde bu olay gerçekleştiği zaman yine işte alıcı tarafına, gönderen tarafına mail adresini girdikten sonra konu başlığını veya mesajı buradan yine gönderebiliriz. Burada kullanıcıya bilgi de verdirme imkanımız mevcut. İşte şu uygulamaya giriyorsunuz, dikkatli olun veya işte yasaklı yere girmeye çalışıyorsunuz. Burada mesajlar da gönderebiliriz kullanıcıya. Daha sonrasında block snapshot taking dediğimiz zaman bu uygulama üzerinden yine snapshot almasını da engelleme imkanımız burada yine mevcuttur. Burada düzenle tarafına bastığımız zaman işte hangi kullanıcılar ve gruplar için bunu uygulasın buradan seçebiliriz. Alt taraftan da istisna oluşturma imkanımız mevcut. İşte şu grup için olsun ama bu grubun içindeki şu kullanıcı için istisna olarak tanımlama imkanımız mevcut. Bu işlemleri de gerçekleştirdikten sonra Distribution tarafında hangi cihazlara bu policy'yi uygulayacaksak buradan da bu cihazları seçmemiz gerekiyor. Daha sonrasında buradan Save deyip bunu kaydettikten sonra buradan da yine kırmızı bölümden buraya Apply yapmayı unutmuyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra policy'miz çalışacaktır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.